Peki sevgili balıklar. En sonsunuz ama didik didik yapacağız, hiç merak etmeyin.
Detay detay.
Önce bir tabloyu görelim bakalım. Ee, bekar balıklar ne zaman evlenecek?
Onlar da çok şanslı.
Harika. Bekarlar ne zaman evlenecek?
Kesinlikle çok şanslı.
Evlilerde mutluluk ne zaman artacak? İşsizlere iş var mı? Şöyle balıkları tek tek yorumlar mısın Nuray'cığım?
Şimdi e, içe dönmek, içe dönerek kendilerinde hata olup ama bu hatanın farkında olmayı istemedikleri bütün sorunlu, problemli yanlarını <clears throat> açığa çıkaracaklar bu hafta.
Süper.
Özellikle sevgili balıklar, çok özür dilerim.
Sen suyunu içerken ben de anons edeyim, sevgili seyircilerimiz ekrandan ayrılmasınlar.
Evet.
<clears throat> Az sonra evinizdeki ve ilişkinizdeki iletişim sorunlarını çözmek için çok güzel bir ritüel vereceğiz. Bununla beraber sevgili seyircilerimiz, biliyorsunuz Merve Hanım'ın evine gittik. otuz bir yaşında Merve Hanım ev hanımı ama en çok e, hastalıklardan kurtulmak için bizden bir ritüel istedi Nuray Sayarı'dan. Evin enerjisini ölçtü Nuray Sayarı. Lütfen siz de izleyin ve siz de evinizle ilgili değişiklik yapmak istiyorsanız bizi tıpkı Merve Hanım gibi ekranda göreceğiniz numaradan arayın. Koşa koşa ekibim size geliyor. Sevgili Nuray ile beraber tabii ki evinizin enerjisini ölçüyor. Evet balıklar. Bir küçük ara verdik.
Sevgi, evet, sevgili balıklar, e, özellikle bu hafta, haftanın ilk üç gününde daha önce sizin için karmaşa oluşturmuş, kaygı oluşturmuş, öğrenmenizde zorluk yaşatmış tüm iş problemlerini ortadan kaldırıp ertelemek yerine çözümleyerek size ilerlemekte güvensizlik yaşatan bütün problemlerden ve sorunlardan arınarak özgürleşmek huzur verecek.
Kaya Bahçe demiş ki bak, işten atıldım, nasıl şanslı bir balık burcu olabilirim diyor.
Ama şimdi daha iyi bir imkanın ona gelmeyeceğine malum. Belki alışkanlığından dolayı işini bırakamıyordu. Atılması gerekiyordu ki yeni işi olabilsin.
Hep ne diyoruz? Kapanırsa yağ küpü, açılır bal küpü.
Bal küpü, aynen öyle.
Mutlaka daha iyisi gelecektir. Bunu hiç endişe etmeyin. Ee, biz de hayatımızda işten atıldığımız olmadı mı? Oo, ne, ne kadar üzüldük ama hep daha iyisi gelmiştir.
Tabii canım.
Hiç merak etmeyin. Peki.
Şimdi e, balıklar zaten bu dönem zorlandıkları, e, zorlandıkları, e, gerçekleri görmezden kaçındıkları her konuyu görmek durumunda kalacaklar.
Zorlanacakları bir dönemdeler.
O yüzden iş hayatında zorlanıyorlar ama bak çok da iyi fırsatlar kazanacaklar, çok da iyi imkanlar elde edecekler.
İş mi aşk hayatına mı çok zorlanıyorlar? Harika.
Onları yıpratan, tüketen kişilerden kurtulacaklar.
Süper.
Haksızlık yapan, dedikodunuzu yapan, ileri geri sizin hakkınızda konuşmalar yapan, İş arkadaşlarınız da olmuş olabilir, bazı dostlarınız da olmuş olabilir ve bunları hayatınızdan da çıkarmış olabilirsiniz. Bu dönem hayatınızdan çıkardığınız kişiler geri dönebilir. Kapınızı salı, çarşamba, perşembe eski ahbaplar, dostlar çalabilir. Tamam açın ama buyur edin. Fakat hayatınıza daha dahil etmeyin. Sizi üzen insanları sizin yaşamınızdan uzak tutmanız, tekrar üzmemeleri için şans vermeyi bırakmanız gereken bu dönemde artan imkan ve şanslarınızla, kendinize duyduğunuz güvenin yükselmesiyle daha sağlam iş adımları atarken, daha güzel yeni başlangıçlara, daha kararlı sonuçlara, daha ne olacağından emin olacağınız anlara vakıf bir haftada olacaksınız efendim. Evet, işten çıkarılabilirsiniz. Evet, işten de çıkarılmış olabilirsiniz. Bunu hayatınızın en büyük talihsizliği, şanssızlığı gözüyle de görebilirsiniz. Dün yaşadığınız şanssızlık bugün ne büyük şansımmış dedirtecek sonuçlar ile karşılaşacaksınız.
Olaylarla karşı. İnşallah, inşallah.
Özellikle öğrenim ve eğitim görmek isteyen bir balık burcuysanız, yeni bir dile hevesleniyorsanız ya da master yapmak, doktora yapmak, üniversiteye adım atmak, bu dönem e, bölüm seçmek, gelişmeniz gereken alanda seçim yapmak konusunda kendinize sorun, kendi cevabınızı kendi içinizde bulun. Ne kadar danışırsanız o kadar kafanızın karışabileceği bir süreçtesiniz.
İç seslerini dinlesinler yani.
Evet, kendilerine sorsunlar, kendilerine ait özelliklerini keşfetmeye mümkün olduğunca özen göstersinler.
Peki e, balıkların e, iş hayatlarında böyle zorlanmalar yaşarken aşk hayatlarında neye dikkat etsinler?
Şimdi e, kandırılma, aldatılma korkusuyla karşı karşıya kalmış olanlar, bu alanda yüzleşmeler yapmış ve yaşamış olanlar hmm. bütün şanssızlıklarından kurtuluyor.
Ha süper.
Bütün zorlanmalarından arınıyor. Yani evet, önceden kandırılmış olabilirsiniz, geçmişte aldatılma yaşamış olabilirsiniz.
Aldatılmış olabilirsiniz.
Bu nedenle yeni bir ilişkiye başlayamıyordunuz. Yine ya aldatılırsam ya kandırılırsam diye. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığının kararını verecekler. Ve bu dönem başlamış olan ilişkilerinde güven duygusuyla geleceğe adım attığınızın farkında olarak yaşam enerjinizi yükselteceksiniz.
Harikasın.
Gezegenlerin konumu ve kombinasyonu sağlıkta onlara diyor ki sağlıklı beslen, gece uykularını düzenle, olumsuz alışkanlıkların varsa bunlardan arınmaya özen göster.
Sağlık için söyleyeceğim var mı? Spotun ne balıklara?
Spotum, inancınızı ve güven, güvencenizi ortaya koyarken gurur duyun kendinizle.
Ee, inanç ve güven meselesi çok önemli biliyor musunuz?
Çok önemli.
İnandığınız kadar, yani kendinize inandığınız kadar kazanıyorsunuz.
Çok doğru, çok doğru.
O yüzden insan önce kendine inanmalı ve güvenmeli. Şimdi